Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım iki maç bugün değil ama. Neyse. Size dün yaptığım maçı göstermek istiyorum. Lütfen izleyin. Bakın bununla kaç kill aldım. Evet. Bu benim Fire Sensei. Niye Sensei işte. Evet, otomatik
Did I smell tuna?
Evet. Sayın bakalım ben kaç tane kişi aldım. Evet.
First takedown.
Burada 3 tane aldım. Niye? İsmi neydi? Bozkurt burada. Evet. 4 1 arkadaşlar bakın. Kaç izleyin? 4 kişi birden almıştım. Evet. Aga tek oynuyorsun. Oha. Arkadaşlar can bir kere geri geldi, ben onu anlamadım. Evet. Arkadaşlar durdurabiliyor muyum yani? Durdurmak istiyorum şimdi. Adamın ismine bak ya. Oyun
Nice piece of work.
Evet. Kaçıyorsun. Öldürdüm onu. Oha, çok iyi. Birisi ağladı lan. Çok iyi gidiyoruz dostlar. Evet. Gene düştü. Of ya aga çok iyiler. Evet. Bizim Fire Time. Fire.
Double takedown. Did I smell tuna?
Oğlum ne oluyor lan? Beni de öldürdü. Bakın.
Double takedown.
Bakın bakın.
Triple takedown. Quadruple takedown.
Arkadaşlar gördünüz mü? 4 kişi birden yok etti. Gördünüz mü?
One takedown left.
4 kişi birden yok etti. Tam öldürecek ya. Ve en sevgili yıldız oynuyor. En çok alışamıyor. Ama birisi gitmiş gitmiş buna vermiş. Kenji'ye. Gel git.
Can't believe I have to do this.
Ve kanka sen git. Ve arkadaşlarım beni tek bıraktılar. Tek başıma yaptığım maçla onlardan daha çok kill aldım. Zaten yenildiler. Bir de bir tane tanımadığım yabancı biriyle vs atmıştım. Nasıl tekrar yok lan? Aç şunu. Evet. Burada Pirate sahibi benim. Buradan nasıl
Let's do this.
Beni izleyin yani. İstiyorsanız adamı da izleyebilirsiniz. Otomatikman. Burada VS'de bu adam beni öldürüyor yani.
Let's do this.
Çok iyi oynuyordu. Ama son anda çevirdim. Bebek. Evet, öldük. Bir kere daha alırız.
Let's do this.
VS daha çok. Arkadaşlar, bu arada videonun kaçıncı dakikadayız? Tebrikler, o kim lan? Bilmezsin kanka. Zaten seviyorum abimizi. <laughs> Lan ölmüş müyüm? Bir saniye, nasıl öldüm? Ay nasıl öldü? Tamam, iyi ilerliyoruz yani biz de. Şu an bakıyorum. Aha, ben onu test etmemiştim. Aga biraz gidek önce. Bak şimdi nasıl çeviriyorum, izle gör kral. Bak nasıl çeviriyorum, izle gör.
Let's do this.
Evet. Onu şaşırtmaya çalıştım. Ama burada ben onu öldürüyorum. Ve şu an öldürüyorum. <laughs> Bunu da attım. Ve burada da iniyorum. Bak. Evet ve kazanan benim. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ne oldu lan Nasır? Losers. Anca ağlarsınız arkadaşlar. Şimdi VS gelen var mı lan? Hadi gelin. Bekliyorum. Ama Nus Bram'la değil ha. Aga ama ilk önce bir kendiniz olsun, diğer videodan anlamışsınızdır. İlk önce bir kendiniz olsun, öyle gelin istiyorsanız ha. <laughs>